Diyorum ya bu kanal hep benim sağaltım yerim diye. Şimdi de yeni bir şey ayar oldum. Paylaşmazsam yani içime dert olacak. Şimdi benim A K P nefretim malum. Ama yani özel bir konu var ki gerçekten benim nefretimi son zamanlarda o kadar çok körüklüyor ki. Arkadaşlar yani e, yatırımcı olanlarınız bilirler. Türkiye'de bir şey öngörüp bir şey yapmak, yani N Ş A dediğimiz şey vardı ya fizikte galiba, normal şartlar altında. E, no, Türkiye'de yok böyle bir şey mesela, normal şartlar altında diye bir şey düşünemiyorsun. Savaşımız yok, şu yok, bu yok ama mesela normal şartlar altında olduğunu düşünen bir yatırım yapamıyorsun. Bir, bir işe girişemiyorsun. O kadar aptalca yönetiliyor ki bu ülke. Ee, o kadar sinir oluyorum ki. <laughs> Şimdi yani e, ben borsaya yatırım yapıyorum. Ya arkadaş şu an işsizim. Oradan satıp işte kiramı ödeyeceğim. Masraflarımı falan çıkaracağım. Son günlerde borsa düşüyor, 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 düşüyor. Ya savaş İsrail'de. İsrail'in borsası düşüyor bir buçuk, benimki düşüyor beş altı. Yani dünyada böyle bir yaprak essin ya. Şöyle bir yaprak essin. Bizimki çakılıyor. Ukrayna Rusya savaşa başladı. Onların borsa bizimki kadar değer kaybetmedi. Onların para birimi bizim kadar değersizleşmedi. Ya böyle bir şey yok ya. Bu kadar kötü bir yönetim yok. Yani şöyle azıcık parası olup da herhangi bir yere yatırım yapmak isteyen birisi bunlara oy veriyorsa gerçekten Dilruba olmak istemiyorum. Ama yani o kadar sinir oluyorum ki şimdi tam ay başı böyle para satma zamanı, şey hisse satma zamanım geldi. Paraya ihtiyacım var. Sonra bana diyorlar ki sen niye bu kadar nefret ediyorsun bunlardan? Yahu şu ülkede yani böyle bir mutlu huzurlu geçirdiğimiz zaman falan yok. Hadi onlardan geçtim de. Üç kuruş bir paramız var. Her gün o üç kuruşumuzu nasıl değersiz hale getiririz diye bir plan yapsalar, yemin ediyorum bu kadar başarılı olamazlar. Başarılı olmak için yaptıkları her adımda nasıl bu kadar başarısız olabileceklerini aklım almıyor. Yani beni delirtiyorlar. Böyle beni delirtiyorlar. Parayı çok severim. Paramı da kaybettikçe daha çok nefretim körükleniyor yani. İşte size cevap. Niye nefret ediyorsun? Bu yüzden nefret ediyorum ya. Yaptıkları ne itibarımız kaldı, ne ekonomimiz kaldı, ne insanca yaşamımız kaldı. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Ve şimdi son olarak benim parama geldiler.
Onu da alacaklar. Sonra hayatımıza gelecek. Onu da alacaklar. Bilmiyorum sonra ellerinde ne kalacak. Yani zaten bu paramdan ve hayatımdan önce yaşam sevincimiz, umudumuz, bunları aldılar. Hani bu ülkeye sevgimiz, e, buraya ait olma hisset, hissiyatımız, bunların hepsini tek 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 aldılar. En son işte şey üç kuruş paramızla bir de canımız kaldı. Sonra Amine niye nefret ediyor? Amine şöyle bir ekrana girip o kırmızıları gördükçe Amine'nin nefreti de katlanıyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Öyle. Bu da kısa böyle bir nefretimi paylaştığım video oldu. Dilruba olmamak için uzatmıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.